Cry, cry babies, cry babies magic tears. Dostlukla özel maceraların dünyası. Cry Babies var.
Bir önceki bölümde.
Galaksinin en yetenekli Cry Baby'si kim olacak?
Yeni yeteneğime hazır mısınız?
Vay, astronot mu? Tamam tamam anladık artık.
Bir gün astronot olacağım. Yeteneğimi gösterip o yıldız kadar çok parlayacağım. Gökteki yıldızlar sönüyorlar.
Sanırım Planeteer'da bir şeyler oluyor.
Yıldızlar nerede? Nereye gittiler?
Yıldızlara ne oluyor?
Yıldızlar geri gelmezse yatma zamanı olduğunu nasıl anlayacağız?
Ne yapacağız?
Sessizlik. Arkadaşlar, hepinizi buraya çağırdım çünkü evren tehlike içinde. Bütün yıldızlar kayboldu.
Neden artık parlamıyorlar?
Ha? Eridiler mi? Belki pilleri bitmiştir.
Çok yetenekli arkadaşlardan oluşan bir ekibin neler olduğunu öğrenmek için Planeteer'a girmesi lazım. Yıldızları kaybedemeyiz.
Planeteer!
Bu benim astronot olma fırsatım. Ben...
Ne kadar uzaktaydı?
Ben giderim.
Yiyecekler var mı?
Acaba ben...
İyiler mi, yeşiller mi, çilek gibi mi kokuyorlar?
Ben...
Biz gidiyoruz.
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Evet, yaşasın.
Yeteneklerimizi gösterebiliriz. Ben herkese şarkı söylerim.
Ben leziz cupcake'ler yaparım.
Ben de bütün gezegende kayak yaparım.
Wonder'ın roketiyle gideceksiniz ama birinin onu uçurması gerek. Cesur bir Cry Babies'in. Astronot olacak güçte birinin. Hena, bize lazımsın. Bu görev için çok iyi bir yeteneğim var.
Ha? Benim mi? <laughs> Şimdi hemen uyumalıyız ve iyice dinlenmeliyiz. Size gösterecek çok şeyim var. Yarın sabah ilk iş eğitime başlıyoruz.
Hmm.
Astronotlar kalkın bakalım.
Ama hala karanlık.
Uzayda ne gece ne gündüz olur galiba. Hadi eğitime. Uzaya gitmek istiyorsan...
Çok çalışmayı kabullenmelisin.
Çok çalışmayı kabullenmelisin.
Koşun bakalım.
Oh.
Uzayda yer çekimi yoktur. O yüzden böyle uçuşacağız. Arkadaşlar biraz stil sahibi olun. <laughs>
Onu ben de yaparım. Dönüşlerde çok iyiyimdir. Ah, ah.
Çok fazla açma. Bu test için uygun.
Endişelenme, yapabilirsin. Çalıştığımız gibi atlamalısın. Top böceği inişi. Evet, en önemli eğitimi tamamladın.
Dikkat edin, geliyorum.
Aa!
Ha.
Ah. Dreamy Top böceği inişi yapman gerekiyor.
Bu hiç işe yaramayacak.
Yapabilirsin. Konsantre ol. Top böceği ol.
Hı, hı, hı,
Wow.
hı.
Çok iyi.
Başardın.
Başardın.
Açıkçası astronot olmak göründüğünden daha zormuş.
Evet, haklıymışsın Ena. Astronot olmak için çok yetenek gerekiyor.
Neredeyse yemek yapmak için olduğu kadar.
Eğitiminiz neredeyse bitti. Çok kısa zamanda uzaya gideceğiz.
Hey! Uzay kocaman bir yer değil miydi? Ya kaybolursak? Biz küçüğüz.
Ama biz astronot ve çok yetenekli Cry Babies'leriz. Başaramayacağımız hiçbir şey yok. Uzak da olsa, biraz zor da olsa birlikte başaracağız.
Sen öyle diyorsan.
Peki hepimizin gitmesi gerekli mi?
Vazgeçmiyorsunuz değil mi? Biraz dinlenin. Öğleden sonra Wendy'nin roketinde buluşuruz. Planet Tear'ın bize ihtiyacı var.
Astronot arkadaşlar nerede? Hala gelmediler.
Endişelenmeyin arkadaşlar. Gelecekler.
Ya fikirlerini değiştirdilerse? Sonsuza dek yıldızsız mı kalacağız?
İşte geliyorlar.
Sonunda astronot Cry Babies'ler burada. Onlar yıldızları kurtaracaklar.
Başarılar arkadaşlar. Gittiğinizde benim için Prenses Ayla'ya selam söyleyin.
Artık bütün dünya rahat edebilir. Planet Tear'a ulaşıp yıldızları yakacağız.
Hemen döneceğiz.
Ne oldu? Siz de mi gelmek istiyorsunuz? Çok isteriz ama size uygun astronot elbisesi yok.
Bu tehlikeli olur. Hiç üzülmeyin. Size Planet Tear'dan bir taş getiririz.
Cry Babies'ler için küçük bir adım ama Magic Tears dünyası için büyük bir adım olacak. Üç, iki, bir.
Ha?
Devam edecek.